Hem görev yaparım ben de.
Yapar. Ne görevi? Adam öldü.
Ömer sen PES'i aldın mı?
Aldım.
Niye PES oynamıyorum? Ben PlayStation'dan gireyim mi?
Ben 2-3 gün içinde alacağım.
Bende var, satıyorum. Alıyor musun?
Ana Haydın'ın şeyine katılacağım, çekilişine. Kazanırsam.
Kazanırsın kazanırsın. Kazanırsam ben de sana bir tane atıyorum.
Kazanırsam mı?
Evet.
Zaten kazanırsam nasıl atacağım?
Kargo vereceğim. Bir titreşimi
Direkt bana
Oğlum o ne?
kapatsana ya. Titreşimi kapat.
Allah'ını seviyorsan kapat der kimsen.
Şey ya. Ne ya adı? Evet.
benden gelip tutamıyorum.
Aimon 120.
İki kez beni sustur.
Ya kapatsana, senin yüzünden ses duyamıyoruz ya. Kasamıyorum ses.
Beni sustur.
Alo.
İlla gelecek. Beni sustursan.
Oğlum nasıl ölüyorsunuz? 48 öldü. Ya bu kadar basit bir adamı nasıl öldüremediniz?
Oğlum aim'i iyiydi.
Ya bana nasıl tek atmadı?
Tek attı.
Siz bombasınız. Öbürünün kartı nerede?
Pardon abi.
Oğlum kapat ya.
Biri var.
Ne olur kapat. Titreşimi ya.
Allah'ını seviyorsan kimden geliyorsa kapatsın mikrofonunu.
Aim on 120 FPS.
Biri var. Biri var.
Oğlum kapatsana.
Biri var.
Ses kasamıyoruz.
Help me.
Gelmiyor.
Bana gel, bana gel.
Vallahi seni susturacağım ha.
Kapatacağım.
Bak bir bak bir. Alın 4 tane mini attım.
Bana gel, bana.
Bas at. Geliyorum geliyorum. Titreşimi kapat.
Adam siz beni susturun.
Hani adam nerede? 90. Nak öldü. Tam tam öldü.
Let's go.
Let's go. Fucking shit. Birisi daha var. Bomba atıyor. Yapım bitti. Beyler yardım etmeyin bana. Oğlum kapat ya titreşimi, yeter ya.
Ben hemen susturuyorum şeyi.
Suar oldu. Bak senin yüzünden kendime hasar verdim ya.
Ben
Beni korursanız da yapınız varsa. Vay be. Kimse korumadı be. Oğlum ben seni susturuyorum ya, iyiyim.
Ben susturdum bile, hiç duymuyorum şu an.
Ben de susturdum. Abi bu ne bir ses ya. Kulak gitti. Alo Ömer, bizi duyuyor musun?
Evet.
O konuşunca bize söylerse. Bak, küfür ederse de söyle.
Adam sıkıyor.
Nereden sıkıyor? Hani gördüm. 20 40 60 80 Nak. Aa sadece bir dakika, birisi davet etti, ben onu da davet edeyim. Davet et. Şey var mı ya? Abi çek oradan, öldü.
Benim çalma abi.
Ben çalmadım. Bir tane sıktım öldü.
Ya abi.
Nakip titreşimi kapat.
Şey var mı?
Nasıl kapatılıyor? Söyle kapatayım.
Ayarlara git bul kapat.
Ya telefonun oynayasını bilmiyor mu ya?
Ömer, Ömer gel.
Beni de bekleyin. Bana atsanız onu.
Ömer al onu.
Teşekkürler.
Tamam. Eğim. Onu sal, onu sal.
Vay be.
Eğime sal.
Vay be. Beni satarsınız ha.
Ne diyorsun dayı sen gene ya?
Vay be, şimdi dayı olduk ha.
<laughs>
4 kill. Çok iyi.
Bir şeyim yok.
Benim 2 şeyim var.
Al al tamam al.
Hatta 3 şey, 4 şeyim varmış.
Ne çıktı? Bir şey. Ömer sonra vs atar mıyız?
Yo atmayız.
İstersen.
Gel helikopter al. Düzgün full oynayacağız.
Oğlum çünkü ben çok çok Switch oyuncusu yok.
Boş ver, benim tanıdığım bayağı var. Full ekiple oynayacağız bugün. Birazdan canlı yayın da açarım.
Abi yüklü pump gitti ya. Ya kombat.
Adam var. Yok gelmeyin siz, gelmeyin.
Nerede?
Gelmeyin. Beyaz yok.
Ben geliyorum.
Öldü. Size bırakır mıyım o kili?
Bek.
Ömer senin sayende Bambiler geldi ya. Çok teşekkür ederiz. Duyuyor musun bizi Ömer?
Oğlum duyuyorum da ses benden gelmiyor.
Birisi sıkıyor sanki ya. Ya sal chest'i. Bak ben açmazsam. Bas çabuk. Bas bas. Gelmeden onlar. Helal. Tamam çok iyiyiz.
Oğlum keşke hep birlikte bassaymışız.
Yok yok. Gerek yok. Ben bencilim. Ağrı mermisi atsanıza ya. O kadar adam öldürdüm de. Ağrı mermisi kalmadı. Ben uğraş oynadım için helikopteri tek başıma alıyorum. Geliyorum.
Evet, zaten kendisinden geçiyor.
Ha?
Sizin gelmenize gerek yok, ben tek başıma alırım.
Abi sen benim içinden geç.
Hiçbir şey anlamadım ne oluyor?
Adam olması lazım artık, adam. Böyle havada duracağım, kim çıkarsa onu da alacağım. Alo ben diyorsunuz mu?
Adam yok. 5 kill'de kaldım. Kill rekorumu kırmam lazım.
Al al tamam.
22 kill yapmam lazım.
Bekle Shockwave paylaşalım al.
Aa, gördüm adam. Fight verin bana. Let's go. Adam var yanında, gelecek. Bir delikanlı yok mu ya?
Ve helikopteri al kaç sonra delikanlı de.
Helikopteri sen aldın.
Aa, öldüm.
Ha ey.
Mesela. Birisi yaktı burayı ya. Hangi salak yaktı? Ben öldüm. Hangi salak burayı yaktıysa bizim takımdan yaktı. Adamlar başladı ya. Beyaz ya beyaz. Biraz birisi yardım etsin bana ya. Geleceksiniz mi? Evet geldiniz, tamam. Ben açabilirim o zaman. Gelmeyin lan, kimse dedi gelin.
Oğlum sen beyinsiz misin?
Ona gitmiyoruz arkadaşlar, gitmiyoruz.
Vallahi kilimi çalarsın. Ben olmasam win alamazsınız ki.
Bok alamayız tövbe tövbe bak.
Allah.
Öldü. Zaten gelmeyin. Aha ben de öldüm.
He.
Burada kaldırmasın, ben çıkarım.
Kaldırmasın kimse, kaldırmasın bunu. Adamları kesin kaldırmasın kimse.
Vallahi 2 dakika içinde kaldırmazsınız ben yani 10 saniye içinde ben çıkacağım.
Çık.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Şaka lan şaka.
Fondip'i ben siz basarsanız hakkım haram olsun.
Oğlum kaldırma lan, biraz sürünsün.
Oğlum bırak şunu.
Tüm loot'u çal. Ya ben sizi gruptan atacağım ya.
Heh sürünsün biraz.
Ya yürü gidin ya.
Dur dur tamam tamam dur dur.
Vallahi son saniye veriyorum.
Tamam kaldır.
2 3. Yürü git, ben çıkacağım ya. Gerçekten çıkacağım artık ya. Aptallarla oynuyorum ya.
Vallahi lafı en fazla laf eden sensin oğlum yani.
En iyi oynayanınızda benim 6 kilim var. At bir tane şey.
Hangi sezondan beri oynuyorsun?
7.
Ben de aynı sezondan beri oynuyorum.
Olabilir.
30 FPS'de oynuyorum. Senden iyi olma ihtimalim var.
Gel Veselam.
Yok.
Gel bin papeline.
Sanmam sanmam.
Gelirim valla.
Gel gel.
Gelme gelme oğlum, manyak mısın?
Bak kaybedersen alırım.
İyi oynuyor çocuk.
Gelsin gelsin kaşınıyor. Fondip atsanıza. Gel. İkimiz basalım Destroy tekrar. Destroy ben sen. Kombat atsana Destroy, ben rusher'ım.
Bende del bende del.
Kombat atsana, ben rusher'ım.
Bende de ya al gel lan Allah'ın cezası.
Biliyorum sen diye. Bir tane daha at.
Yok yok, bir tane vardı valla.
Arem çalsana. 13 tane var bende, 13. Full değil. İnşallah sniper yaşayayım ya. Ne kadar istiyorum.
Allah'ım neydi yine.
Adam mı var? Benim gibi olmaz ama. Combat salsana, combat sal, combat. Ben rusher olduğum için.
Ya oğlum yeter bu kadar ego.
Salsanız adam mı var? Bana sal, bana sal. Ben kill rekoru kıracağım. 21 kill rekorum normal.
Kilo rekorum 25.
Olabilir. Gel ama vs atabiliriz.
Sıkıntı yok.
Ama ben papeline vs atarım. Böyle boş boş atmam.
Valla ben atacaksan boş boş atarsın ben de yani.
Ya öldürmeyin sakın. Bir bak biri. Bak orada bir şey görüyorum, kimi çalarsa ben onu grupta atacağım. Deso siktir git. Ömer git. Sal bana. Oh çok iyi.
Oğlum niye her şeyi buna salıyorsun lan?
<laughs> Bedava. Gel foni basıyorum.
Oğlum tırsmayacaksın lan, al.
Buraya gelin. <laughs> Ay de.
İçemezsin, salla oğlum.
Ay ne kadar nasıl ya. Gelin foni basıyorum. Geleceğiniz mi?
Valla şimdi gelmiyorsun. Kendin basabilirsin.
Tamam. Kaç kilim var Ömer?
Sıfır şu anlık.
Oo mükemmel. Adam var. Crack. Değil. 22 yedi. O şey var bunlarda. Boss'un silahı. Bana salsanıza boss'un silahını ne olur.
25.
Hiç oynamadım.
He, her şeyi sana sağladım.
Vay be tamam valla. Ben rusher'ım. Arkadan yiyoruz. Nasıl çaldılar ya?
Ne çalması oğlum, hepsini ben vurdum.
30.
1 HP 1 HP çal çal.
Nak.
Oğlum.
Sal bana. Helal. Crack. Beyaz yedi. 15 tane var. Çalma sakın. Ya. Alamamış zaten. Kazma atın aldım valla. Sıkarsan. Şey var mı? Mini falan. Ben senin kafanı. Ben öldüm. Kim yaktıysa ben onu.
Ömer beni tutsana kanka, Ömer beni tut Ömer.
Eğim kaldıracağım seni, dur.
Abi kim ona yapıyor bu hayatta ya? 18 kill varmış. Medkit var mı medkit?
Kit değil, bandaj var bende.
Atsana bana ya.
Gel gel Ridley gel. 3 saniye içinde gelmezsen fondip gidiyor. 2 fondip gidiyor.
Basar. Bir dakika geliyorum.
3 2
Bekle, önce bandaj basayım. Önce bandaj basayım.
1.
Önce bandaj basayım, bekle. 75 can oldu. Bir salsana ya. Kapatın buraları. Ya hangi salak ya? Bekle. 75 canım olsun. Kapatsanıza buraları. Build'iniz yok mu? İlla her şeyi biz yapacağız. Eğim atma, ölüyorum. Ya yürü git salak ya.
Aferin eğim.
Salak çocuk. Kaldırmayın.
Hak ettin ama kaldırmayın. Neyse kaldır ya.
Gel fon basıyoruz.
Oğlum siz
Al adam rushlaşıyor.
IQ düşmanları mısınız?
27 nak.
Gel gel hepiniz gelsin, umurumda değil canınız.
4 Bas.
Fondip basıyorum. 3 2 1.
Bekle geldim. Vallahi sen kadar ibne bir çocuk görmemiş.
Tamam hadi bitti artık fondipler.
Öldürdüm adamın lootunu, salın lan bana. O ne lan?
7 kişi. O hediye verecek.
Destroy.
Dere şuna şu değiştirir bak.
Ben
Hayır atma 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 atma.
her gün böyle insan.
Değiştiremem. Ben drop'a gidiyorum, siz öldürürseniz ölün. Umurumda değilsiniz.
Ben adam var bende.
Bana ne? Öl.
Bak sen ölürsen kaldırmıyoruz.
Adam var yanımda, yardım.
Ben bunu aşağı atarım yani.
Vallahi gerçek adam bu, sizin gibi bot da değil.
Valla ben her gün böyle egolu kişilerle mi oynamalıyım ya?
Evet. Egolu ve mükemmel oynuyor. Onu demeyi unutma. Kır darılırım.
Mükemmel oynuyor diyenler egolu olur dedi Nakux. Nakux'tan da güzel bir şey geldi.
Öldü ya. Ne kadar bambisiniz ya. Bir kill alamadınız. 10 killim var ya.
Bize bam ediyor kanka, bize bam ediyor.
Evet bambisiniz nesin?
Sezon kaç puandın oyna?
Ya arena puanı mı yargılıyorsun? İşte bu Bambi'nin buradan belli.
Neye göre yapacağız bunu?
Alın. Bak size kill dedim. Gel konuda gel vs.
Kazma açıyor sonuncuya.
Lan bunun canı azmış lan.
Benim sayemde aldınız daha beni.
Ya dayı he, senin sayende ya.
Bu YouTube'a atıyorum bu videoyu da. Çok iyi.